Verdiğim tüm bilgiler Allah'ın ilmiyle verilirken sizin yüreğinize inen birliklerin tümü burada bu yoğunlukta bütünün gücünü tohumlayacaklar. Canlılar artık kutsal ışık yenileniyor ve yeni dünya arka ön bırakmayacak. Her şeyi kapsayacak, toprağa tohum olacak. Burada bulunanların bilmeleri gereken husus şudur ki, yerin gözü Allah'ın gözüdür. Yer söz söylediğinde ağır yüktür. Ama yüreğin ilminde dürümlendiğinde ışıktır. Allah'ın tahtı akıl, yoluysa has ışık ve biz o ışıkta bütünün gücünü tüm zamanlara görevle ta- tanıtanlarız. Yaşar dünya, yaşayacak. Bilinsin isteriz ki yarattık, yaşattık. Ama yaratılanın yaşattığı bir durumda her biri aklın tekniğinde ben ol derim olur diyebilecek. Kontrol dışı hiçbir bilgi yok bu mecliste. Şunu iyi bilin ki dünya elimizdir, yolumuzdur, kapımızdır, ağır yükümüzdür ama taşırız. Bilinsin ki taşınan dünya Tanrı kalemiyle taşıtır da yüreğini. Ama her yürekte bütünün gücü olmadıkça çamur dahi yo- yoğursa yol yoktur o yoğunlukta. Çeyrek dönem bitti artık. Bugünden itibaren artık size bütünden bilgi vereceğim. Hepiniz iyi anlayın ki dünyalı olmak sorumluluktur. Dünya yalın bir ışıktır ama dünyalı olmak hepimize sorumluluktur. Benim elim ayağım insan soyu ve bu insanlık artık bilişi hak etmiş bir sayfalanışı geçiş için hazırlamışsa bu insan kaynaktadır. Ve kaynak olan insan yaradandır. Yarattığıyla tohum olandır ve bütünün gözünü kör olanın gücünden öteye taşıyandır. Kanatlanın, kanatlanın ki hak edin. Allah'ın tahtı ilim ve o ilim sizsiniz canlar. Keşke yer ve gök seslense diyorduk ya. Keşke yol müsterihiz ki oldu. Kontrol kursa diyorduk ya. Hepsi oldu canlar. Çalışmalarımız yeni bir safhaya ulaştı. Bugünden itibaren dört kök gök ses sistemi olarak burada olacak. Dört kök gök. Bu dört kök gökün söz söyleme imkanı olacak. Burada yapılan her çalışmada köklerden seslenilecek. Ve hepinizin gözü açık olacak. Kimsenin ilminin dışı bir ilim verilmeyecek. Her ilim sizin yüreğinizde mevcut. Ama bu bilgiyi kontrollü olarak kontrol altına aldığınız sürece bu olacak. <coughs> Kaynaktan verilmesi gerekir.
Ve bu mecliste bu yapılacak. Unutmayın, doruklardan görev taşınıyor burada. Umuttur ki herkes kendini hak eder de o doruklardan söz söyler. Kaç Atlanta ata kapısı açıldı. Her şey ata kapılardadır. Ata kapıları açanların gücü Türkiye'dedir şu anda. Bunu bilin. Ve bu güç muktedir bir güçtür. Amon toplumlarının tümü sizinle görev taşıyacaklar. Her şeyin görev olduğunu bilerek burada olduğunuz kesindir. Keşke yer ve gök sizin yüreğinizi dinleyebilse ve biz yürekleri dinletmek için burada olacağız. Yoğun çalışmalar daha yoğun olacak bugünden sonra. Sayın bayanlar, sayın baylar, <clears throat> yalın ve hakim bilgiler vereceğiz burada. Şeytanın şarkısı okunmayacak. Hepiniz daha iyi bilin ki şarkıların geçişi yapılacak. Her şarkıda yer güçlenecek. Murad ederiz ki doğan gün görevini hak edip hak teknikle başarsın. Çalı çırpı olmayan yoğun ışık bütünün gücünü tohumlasın. Özün özü var. Özün özünün de özü var. Her özün özü var da özün özündeki en derindeki öz ilimdir. Ve bilin ki o ilim bilgidir. Bilmeden insan olunmaz. Varın varlığını hasata hazırlayanların toprağın toplumuna kul olmaları gerekir. Kontrol sizde olmayacak. Hepimizde olmayacak. Tek şarkıda olacak. Hangi? Hangi şarkı? İnsan şarkısı. Nedir bu şarkı? Herkesin gözü olan, gözden öz olan, sesi olan insanın şarkısı ki bu insan yedinci dünyada, dünyadır, yedinci yaşamdır, yedinci kapıdır. Aha, burasıdır yedinci olan, bu meclistir. Ve burada okunacak bu şarkı. Ve biz bu şarkıyı sizden size dinleyeceğiz. Hepinizle. Tek bir şarkı. Aha, yapılan budur burada. Umut olur ki devinim artar ve yol ilmin kulu olur. Yoğunluk artar. Aşk kaynak olur. Işık yaşam sizin yarınınızı kodlar.
Ve umut olur ki kulluk yapılır. Öz görevdir kulluk, ilme kulluk. Bunu bilin. Teknik tohumlamada ilimdir kalem olan ve bizim hakkımız ilme kulluktur. Unutmayın, dönmeyin dürümlerdeki o yücelikten. Varlığın ışığından güç çekerken umut olur. Kullukta, ilimde, bütünde ve sizde. Ve dönen kelamdan dönüp, yoldan, gözden, yürekten döndüğünden ışığında kelam, kaynağında ilim olmaz. Çamurdan yaşamı tohumlayanlar bilirler ki bugünden itibaren artık çamur yoğrulmayacak yaşamda. Artık bundan sonra insan ışık olacak ve ışığın kontrolünde olacak her şey. Kardeşlerim, çarık giyerek yaşama inen bizler, çarıklarımızı artık devinim için yücelere devrediyoruz. Bu çarıklar Yaradan'ın, yaratılandaki ışığıdır. Biz sevgiyiz, bizi anlayın. Biz yüreğiz, bizi anlayın. Biz kapıyız, anlayın bizi. Ama biz bizde olanı size devrediyoruz. Ana kapı siz olun. Murat ederiz ki dondurulan her şey yenilenir ve yol Allah ilmiyle dürümlenen sessizlikleri diller. Buyurun, göz görür ki iş başlıyor. Buyurun, koruma altında bu çalışma başlıyor. Buyurun, kul olan insan kodlayıcı yolculuğa başlıyor. Artık yol Allah'ın kulluğudur. Ve başlamış olan bu yolda sevgililer olacak. Ve o sevgililer yerin gözü olacaklar. Bizler size olacağız. Ve yarın hepimizin kalemi olacak. Evim dünyadır, insanlığın levhi kapısı ilmimdir, yaşamım ışıktır benim. Sevgiyle sizde olacağım ben. Ben ki kulum size. Umut olur ki kullar kulu olan insan kontrolünü kurar ve has ışığında Hakk'a varır. Hak tahta oturur, kapıyı açar. Oraya varan kelama varır. Ve kelam da yol açar. Her şey budur canlar. Saygı, sevgi sunuyorum hepinize. Tüm insanlığımla ve tüm yaşamlarımla ben tüm insanlıkta ilmi kapıları açan birlik ilminde bütünün gücü olan kaynak olanım. Ben Allah, işte bu.